Arkadaşlar bugün F D altımızın şarj dinamosunu söküyoruz. Cırtlama sesi vardı. Arabanın sağ tekerini sökünce gördüğünüz gibi şurada şarj dinamosu var. İki tane vidası, bir soketi. Şuradaki ön civatayı da aldıktan sonra şarj dinamosunu alıyoruz. on dört şöyle üç parça bir anahtarınız olması lazım. Sonra şöyle bir emme manifoldunu tutan bir parçamız var. on ve on iki olmak üzere. Şarj dinamosunun zaten iki tane vidası var ama sökmek cesaret ister. Şimdi alacağız şarj dinamomuzu, bakacağız neler olmuş. Evet arkadaşlar, bu araba galiba hiç sökülmemiş yine. Daha anahtar izini ilk ben vurdum. Gördüğünüz gibi. Nedense hep bize geliyor. Demek ki bir otomatik Honda'nın şarj dinamosu üç yüz otuz yedi bine kadar gidiyormuş. Şu an yerinden soketini de çıkarttık. Burada bir soketi, burada bir soketi var. Sonra şarj dinamomuzu alacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şarj dinamomuzu aldık. Gördüğünüz gibi iyi, dişler sağlam. Büyük bir ihtimal kömürler de sağlamdır ama ben yine değiştireceğim. Daha önce de sökmüştük. O zaman iki bin altı F D altımız vardı. Yine şuradaki vidalarını söküp alacağız. Kontrolünü sağlayıp gerekirse temizliğini yapıp yerine takacağız. Göstermeye çalıştığımız kadar gösterelim arkadaşlar. Şunu da söktük. Gördüğünüz gibi. Her söktüğünüz vidanın üzerine tekrar vidasını takın. Sökmeniz gerekirse tekrar sökersiniz. Bir şey olmaz. Ee, şunu balansörlü bu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi iç kısmı, şu kapak kısmı bu tarafa dönüyor. Şöyle buraya dönmesi gerekiyor. Buraya gelecek. Şimdi şu kısmı alacağız. Yani hiç açılmamış büyük bir ihtimalle. Mıknatısımız olduğu için tutuyor. Böyle az vursak. Neyse bir saniye durduralım. Yıldız vidalarımızı unutmuşuz arkadaşlar. Siz unutmayın. Evet arkadaşlar, iki tane yıldız vidamız var. Bunların başına şöyle vurarak sökün. Yoksa laş edersiniz. Söktük. Evet. Beraber açıyoruz. İçinin hali burada.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum tam. Yani şu an içi berbat durumda. Hep kömür tozu. Şöyle dökülenleri görmüşsünüzdür. Kömürlerine bakacağız. Yeri sağlam gibi. Kömürleri çıkartalım. Şu şurada dursun. Bunu şu şekil almamız lazım ama bir kişi daha alması lazım galiba. Tek alamıyoruz. Ya bir tane daha tornavida alalım. Böyle gösterebiliyor muyum? Olay bu arkadaşlar. Bir burada zaten iki tane kömürümüz var. Bu da ikinci kömürümüz. Şöyle çıkartalım. Anam düşürdük. İdare edin. Şu şekil. Şunu güzel zımparalayacağız. Çok iyi duruyor. Kömürlerimiz burada. Toplam dört kömür var. Kömürü şöyle ölçtüğümüz zaman aslında idare eder ama bulamazsak takacağız. Bulabilirsek burada takacağız. Bulamazsak yenisini alacağız. Bir temizliğini yapalım. Kömürlerimizi inşallah buluruz. Tek seferde olayı çözeriz. Devam edeceğiz ama işlemi kömürü bulup taktırmakta başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi komple söktük. Sezgin ustamıza bakımını yapıyoruz. Size Sezgin Usta'yı bulun. <laughs> Çok güzel işçilik var.
Tamam abi ya. Öne gireceğim.
Arkadaşlar şu an e, marş motorumuz tamam. Yerine atması kaldı. Dediğimiz gibi içini de göstermeye çalıştık. Temizledik. Kömürlerini de değiştirdik. Yeri burada. Tam şu köşede. Yukarıda. Gördünüz mü? Tam orası. Dişlerin olduğu yer. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.